Efendim ailece yeniden hoş geldiniz, safalar getirdiniz. Bugün yine programımızda iki önemli konuyu sizlerle paylaşacağız. Önce liderliğe şöyle bir bakacağız. Nasıl lider olunur? Liderliğin tarihçesi nelerdir? Neler, neler yapmak lazım? Doğulur mu, olunur mu mesela? Bu da önemli konulardan bir tanesi. Kiminle konuşacağız efendim? Bakırçay Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Sayın Mustafa Berktaş hocamız şu anda telefon hattımızda. Hocam hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk Emre Bey.
E, nasılsınız, iyi misiniz hocam?
Çok teşekkür ediyorum. Değerli dinleyicilerimize sağlık, huzur ve esenlikler diliyorum. İyi yayınlar olmasını dilerim.
Sağ olun, sağ olun hocam. Çok teşekkürler. Önemli bir konuyu paylaşacağız. Liderliği konuşacağız hocam bugün sizinle. Ee, iyi bir eğitimin yanında herhalde artık sadece iyi bir eğitim yetmiyor.
Evet.
Bunun yanında analitik düşünme, aktif öğrenme, karmaşık problem çözme ve liderlik de e, gençlerde ya da herkeste aranan özellikler olmaya e, başladı, devam ediyor gibi. Siz de üniversite olarak böyle bir eğitim veriyorsunuz diye biliyorum ben. İsterseniz buradan başlayalım hocam.
Evet, e, teşekkür ederim. Güzel özetlediniz. Gerçekten e, sadece mesleği bilmek yetmiyor. Bununla ilgili yeni yeni e, e, konuların da açılımların da yapılabilme yeteneklerini kazandırmak gerekiyor gençlere. Dolayısıyla biz de üniversitemizde özellikle iş arayan değil, işveren özellikle mezunlar verebilmeyi hedeflediğimiz için onlara özellikle öz, özgüvenden başlayarak kişiliklerinin e, geliştirilmesi konusunda e, arzu eden öğrencilerimize seçmeli ders olarak liderlik ve yöneticilik stratejileri özel dersi de veriyoruz. Evet.
Harika, harika hocam. Peki hocam, liderlik deyince ne anlayacağız? Hem e, bir tarihçesine kısaca bakacak olsak hem de bu kavramı bize açıklarsanız neler söylersiniz?
Tabii çok kısa olarak liderlik tabii ki insanlığın toplu yaşamaya başladığı ilk andan itibaren e, varlığını sürdüren bir olgu ve e, insanlar bu e, eş zamanlı olarak e, bu olguyla tanışınca ilk defa bin dört yüzlü yıllarda İngilizce'de to lead and önderlik etmek, önden gitmek fiilinden türetilerek kav- kavramsallaştırılıyor bu kelime.
Hı hı. Hı hı.
Daha sonra da bizim lügatımızda da Mehmet Bahattin'in bin dokuz yüz yirmili yıllarda yazdığı çok meşhur biliyorsunuz e, yeni lügat, yeni Türkçe lügatımız var. İlk defa Arapça olarak yayınlanan profesyonel bir lügat.
Hı hı.
Onda da liderlik tanımının yer aldığını görüyoruz. Tarihsel arka planı hem dünyada hem ülkemizde bu şekilde.
Hı hı.
Liderliğin tanımını sormuştunuz.
Evet.
Liderliğin tanımını kısaca iki profesyonel tanımlayıcı üzerinden gidelim uygun görürseniz. Bunlardan biri Peter Drucker.
Buyursunlar hocam.
Bu yönetim ve liderlikle ilgili çok güzel yayınları var. Aslında bu dinleyicilerimize bunu da önermiş olalım bu arada.
Bu konuda ilgi duyan dinleyicilerimiz bu Peter Drucker'ın bu konudaki yayınlarından, kitaplarından esinlenebilir, yararlanabilirler. O şöyle tanımlıyor Emre Bey.
Hı hı.
Liderlik bir insanın ufkunu genişletmek, performansını daha yüksek standartlara çıkarmak ve kişiliği normal sınırların ötesine taşımaktır diyor. Ben bütün e, tanımlardan bir özet yaparak şöyle ifade edebilirim. Yani liderlik bireyleri bir hedef doğrultusunda çalışmaya yönlendirme, onları motive etme, e, başarıya dair inançlarını arttırma ve kişisel gelişimlerini sağlama süreci olarak kısaca özetleyebiliriz.
Evet, evet. Potansiyelini belki ortaya çıkarma da, e, denebilir hocam.
Tabii ki.
E, peki hocam yönetimin tanımını da sizden, e, rica etsek arada bir fark var mı?
Tabii.
Bunu da merak ediyoruz. Liderlik ve yöneticilik arasındaki farkı da bu minvalde konuşabiliriz.
E, tabii ki. E, şöyle ifade edelim. Yani lider genellikle kişisel ve kişisel e, kişiler arası davranışlara önem verir, e, geleceğe odaklanır, e, değişim ve kaliteyle ilgilenir. Yönetici ise e, daha çok e, ilgi alanları e, olarak günlük işlevlerin sürdürülmesi, sonuçların incelenmesi ve verimlilikle e, ilgilenir.
Hı hı.
Dolayısıyla e, liderliğin insana, yönetimin yapı ve sistemlere odaklandığı şeklinde bir e, farklılık tanımı e, yapabiliriz. Dolayısıyla bir diğer hani açıdan da açıklayıcı olması açısından lider işletmenin değişimlere uyabilmesi için gerekli yenilik ve düzenlemeleri yapmakla ilgilenen ve onu izleyenlere vizyon sağlayabilen kişi olarak tanımlayabiliriz.
Hı hı.
Yönetici mevcut koşulları çok değiştirmeyi düşünmez Emre Bey. Yani o kendi tanımlanan koşullar içerisinde kalarak en iyi organizasyonu ve sonucu elde etmek için çabalar.
Hı hı.
Belki bu şekilde ikisi arasındaki farkı özetleyebiliriz diye düşünüyorum.
Evet, evet, evet. Pe- peki hocam fıtratla bir, e, bağlantısı var mı? Yani herkes, her insan lider ya da yönetici olabilir mi?
Yönetici olabilir, bu eğitimle daha fazla ilişkili ama lider olma konusuna e, gelirseniz eğer e, onunla ilgili bu soruyu sormuş e, olsaydınız ben bunun e, yaratılıştan gelen doğal yeteneklerle de e, ciddi ilişkili olduğunu size e, ifade edebilirdim.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı. Evet, evet. Peki hocam liderlik yaklaşımlarının kriterlerini sorsak size.
Tabii yani bir liderin lider olduğunu düşünebilmemiz için bir yöneticinin daha doğrusu yani onun şu kriterlere sahip olduğunu soruşturursanız eğer var ise o zaman yönetici tarafından lider kısmına geçişin olabildiğini söyleyebiliriz.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Genellikle liderlerin iyi ekip kuran, motive eden, ekibini, takımını etkileyen ve onlarda bir saygı uyandıran, verilen koşullara birebir uyum değil de onu sorgulayarak kendi e, yetenekleri ve bilgileri doğrultusunda farklı mekanizmaları da işletebilen ama aynı zamanda e, kişiler arası iletişimi e, sağlama konusunda da e, yetkin, yani takım arkadaşlarını dinleyen ama e, değişime de açık e, kişilerde bu kriterler bulunduğunda liderliğe daha yakın olduğunu e, ifade edebiliriz.
Evet, evet.
Yani e, şöyle özetleyeyim istersen, yani liderler yenilikçi, güçlü vizyon ve misyon olan, iletişim yeteneği kuvvetli, e, örnek davranışlar sergileyebilen, mücadeleci, e, gelişmeleri ve trendi takip edebilen ve bir e, bütün bu işleri e, takım ruhu içerisinde yapabilen, bu felsefeyle hareket edebilen kişi olarak ifade edebiliriz.
Hı hı. Hı hı, buyur. Edilebilir. Evet, evet. Eee, hocam burada hem kendini yönetebilmek hem de, eee, kendinle birlikte çevreyi de yönetebilmek becerisi herhalde mümkün.
Tabii ki, tabii ki.
Bizler, eee, çoğu zaman duygularımıza kapılıp, eee, açıkçası kendimizi dahi yönetemeyebiliyoruz. Eee, ama liderler böyle olmuyor.
Çok haklı.
Eee, duygularını da, eee, bastırabiliyorlar ya da daha rahat bir şekilde salınım sağlayabiliyorlar, eee, ve bu, eee, çerçevede de, eee, çevresinde etkili olabiliyorlar.
Evet, çok haklısınız.
Hı hı. Eee, peki hocam liderlerin türü var mıdır? Eğer böyle bir tür varsa bu türlerden de bahsedebilir misiniz?
Kısacık e, sayın dinleyicilerimizi şöyle bilgilendirelim.
Hı hı.
E, bir klasik bir de modern anlayıştaki liderlik türleri var.
Hı hı.
Kısaca klasik liderlik türleri aslında e, başlık olarak verdiğimizde de kendi içini e, doldurabileceğimiz e, lider türleri. Bunlar baskıcı lider, anlaşmacı lider, e, örnek lider ve güçlendirici lider olarak e, klasik liderlik türleri e, bu dört şekilde sıralanabiliyor.
Hı hı.
Bir de kısacık birer cümleyle belki açıklamak gerekirse baskıcı lider e, tanımında da olduğu şekilde genellikle e, yani ödül ve ceza sistemini kullanmayı severler.
Buyursunlar hocam.
Bunlar e, körü körüne itaat beklerler ve iletişim genellikle tek yönlüdür bu liderlerde.
Hı hı.
Ve genellikle hedeflere varmayı e, düşündüğü için takipçilerin ve takım arkadaşlarının tepki ve duygularıyla çok il, ilgilenmez.
Hı hı.
Anlaşmacı liderler daha çok e, diğerlerinin de kazanmasına yardımcı olan, karşılıklı kazanç kazanma kültürüyle hareket eden liderlere söylüyoruz. Dolayısıyla uzlaşma kültürünü seven ve iki tarafın da kazanacağı formüller üretmeye çalışan liderlere biz anlaşmacı lider diyoruz. Daha e, günümüzde kabul gören e, iki lider türü de örnek liderle güçlendirici liderler.
Hı hı.
Örnek lidere de e, insanlar üzerinde yüksek etkili olan ve e, olumlu hareketler e, üzerinden giden, e, daha çok bu özelliğiyle kendine e, bağlanmayı sağlayabilen kişiler örnek lider olarak görülüyor. Ama bunun da bir e, olumsuz yönü var.
Hı hı.
Bu tip örnek liderler e, çok fazla kendisine e, bağlılık sağladıkları için e, bunlar e, konumlarından düştüklerinde ya da e, konumlarını kaybettiklerinde takipçiler çok zarar görüyorlar.
Hımm.
Belki en iyi lider türü olarak hani güçlendirici e, lideri ifade edebiliriz.
Hı hı.
Bu da e, Özellikle bu liderler insanlarla iyi ilişki kurup olumlu fikirlerini paylaşan, e, ulaşılabileceğine inandırarak hedeflere e, ekip arkadaşlarını motive edebilen, gerekli eğitim ve donanımı sağlayabilen, e, onları eğitip geliştirebilen ve sonra da onlara e, sorumlulukları ölçüsünde yetkinlik de verebilen liderlere biz güçlendirici lider diyoruz. Aslında mu- muhtemelen klasik liderlik tanımı içerisinde en kabul gören lider bu olarak tanımlanabilir.
Evet, harika hocam. Eee, yani bunun için de tabii ki, eee, doğuştan gelen bazı özelliklerin olması gerekiyor ama sonrasında edinilmesi gereken, eee, bazı eğitimler de mutlaka, eee, olması gerekiyor. Çok kolay bir şeyden bahsetmiyoruz. Eee, günün eee, günümüzde çok da karşılaştığımız bir şeyden bahsetmiyoruz, eee, açıkçası.
Kesinlikle. Çok haklısın.
Eee, bununla alakalı eğitimler mutlaka vardır. Mesela ne gibi eğitimler alıyorlar, ne gibi eğitimler almak lazım, eee, bu tür bir lider olabilme yoluna girmek açısından?
Ya şöyle tabii özellikle bu dediğiniz gibi yönetici kısımlarında özellikle çok okumak lazım.
Hı hı. Evet.
Özellikle ama bunu yaparken de sağlıklı doğru bilgiye ulaşma yollarını öğretmek lazım gençlere.
Hımm. Hı hı.
Onun üzerinden günümüzde bilgiye ulaşmak çok kolay biliyorsunuz.
Hı hı.
Özellikle dijital platformda.
Hı hı.
Bu açıdan kendilerini kişisel gelişimlerini sağlama açısından okuyarak belli bir noktaya gelebilecekleri ifade edilebilir.
Hı hı.
Sonrasında özellikle yüksek öğretim kısmında bununla ilgili dersleri devam etmesi ve bunun dışında da günümüzde online ya da yüz yüze platformlarda salgın dönemiyle biraz aksadı ama sertifikasyon sistemleriyle bu konularda ciddi eğitimler ve belgelendirme sistemleri var.
Hı hı.
Onlar üzerinden kendilerini geliştirme şansları bulabilirler diye ifade edebilirim.
Evet, evet. Hocam az önce, eee, takım kavramından söz ettiniz. Biraz da bunu konuşalım istiyoruz.
Tabii ki.
Eee, biz sosyal insanlarız. Bir ortamda çalışırken tek başımıza çalışmıyoruz. Zaten liderlik kavramını konuşurken bir lider varsa, eee, yönetilen bir de ekip vardır, bir takım vardır.
Tabii ki.
Eee, bu takım kavramıyla alakalı, eee, neler söylüyor, neler söyleyebilirsiniz? Takım çalışmasının avantajları nelerdir? Ne şekilde sağlıklı bir şekilde çalışabilirler diye sorsak.
Tabii ki. Onu da şöyle ifade edelim isterseniz. Normalde günümüzde bu küresel rekabet organizasyonları daha esnek ve yatay bir örgütlenmeyi ve bürokrasiyi azaltmaya zorlamakta kişileri ve kurumları.
Hı hı.
Dolayısıyla bu zor şartlar altında kişiler ve kurumlarda takım kavramını ön plana çıkararak daha başarılı olma yönünde bir çaba sarf ediyorlar. Biz bu anlamda takımı birbirini tamamlayıcı niteliklere sahip birden fazla insanın ortak bir amaç, hedef ve yaklaşım etrafında bir araya gelmesi olarak tanımlayabiliriz. Burada Henry Ford'un çok güzel bir örneği var.
Hı hı.
E, takım anlayışındaki e, süreci tanımlama açısından şöyle ifade ediyor Henry Ford: bir araya gelebilmek başlangıçtır, bir arada kalabilmek gelişmedir, bir arada çalışabilmek ise başarıdır diyor.
Hımm.
Dikkat ederseniz bütün bu tanımlamada aslında takım ruhunun başarı için olmazsa olmaz bir ölçü olarak ifade edildiğini görüyoruz.
Vay, evet. Hı hı. Evet, evet.
Dolayısıyla yani grupla takımı bu anlamda Emre Bey belki kısacık ayırmak lazım.
Hı hı. Buyursun. Tabii, tabii hocam, buyurun.
Yani evet, eğer bireysel performansın ön planda olduğu, ortak değerlerin olmadığı, e, ulaşılması planlanan amaçların net olmadığı, bireylerin e, fikir üretemediği noktalarda gruptan bahsediyoruz. Ama eğer takım performansını ön plana alabilmiş, ortak değerleri benimsemiş, e, ulaşılması planlanan amaçları net olan ve e, her bir üyenin de e, kendi fikrini e, üretebildiği, e, ifade edebildiği stratejik düşünceler ve hedeflere yönelimde e, özellikle e, üretme eğilimiyle birlikte hareket edebilen e, gruplara takım diyoruz. Bu gruplardan, yani amaçsız e, ve hedefsiz e, bir arada çalışma e, becerisini gösteremeyen gruptan takımı ayırmak gerekir diye düşünüyorum.
Evet, evet. Çok önemli hocam. Her grup bir takım değildir. Bunu anlıyoruz.
Tabii ki.
Eee, bir takım olabilmek için, eee, bazı misyon, vizyon ortaklığı gerekiyor ve her bireyin de herhalde bilgisini, duygusunu paylaşabildiği, eee, bir ortamın olması gerekiyor. Peki ideal bir takımın niteliklerinden bize bahsetseniz hocam.
Yani e, bu çerçevede ideal bir takımı e, özellikle takım üyelerinin bu takımın bir parçası olmaktan e, mutluluk duyduğu, gurur duyduğu e, ve görev tanımının çok iyi yapıldığı, bu görev paylaşımından haberdar olduğu, e, kendi yetenek ve becerilerini takım içerisinde ifade edebildiği, eşit haklara sahip bulunan e, ve farklı görüşlere zenginlik olarak bakılabilen, e, birbiriyle açık iletişim içerisinde olabilen e, ve görüş ayrılıklarının kişisel husumetlere neden olmadığı bir takımın ideal özelliklere sahip olduğundan bahsedebiliriz.
Hı hı. Eee, yine bu takımın hocam, eee, başarılı olabilmesi adına, bir amaç uğruna çalışabilmesi, eee, adına yönetilmesi gerekiyor mutlaka. Buradaki, eee, yönetimdeki temel unsur, unsurları da sizden, eee, dinlesek neler yapmak lazım, ne şekilde motive etmek lazım bir takımı?
Tabii. Şöyle diyelim Emre Bey kısacık, yani bir takımın etkin yönetilmesini sağlayabilmek için amaçları net olarak ortaya koymalıyız.
Hı hı.
Plan ve program yapmalıyız. Çok net olarak plansız, programsız başarıya ulaşmak günümüzde mümkün değil biliyorsunuz.
Hı hı. Hı hı.
Dolayısıyla amaçların net olarak ortaya konulduğu, plan ve programı yapıldığı, kişilerin, takım üyelerinin görevlerinin çok açık, net biçimde tanımlandığı, takım üyelerinin kendi iletişim ağı içerisinde fikirlerini açıkça ifade edebildikleri ve karar verme süreçlerinin objektif verilere dayalı olduğu pozisyonlarda bir takımın etkin yönetildiğini ve başarıya e, daha odaklı ve yüksek e, düzeyde ulaşabileceğini ifade edebiliriz.
Edebiliriz. Eee, peki hocam, eee, biz şu anda, eee, olması gerekenden söz ediyoruz ama her şey istediğimiz gibi gitmeyebiliyor. Takım çalışmasının önünde de mutlaka bazı engeller vardır.
Evet.
Eee, bu engeller neler? Bunu merak ederiz ve bu engelleri aşma yolunda neler yapmak gerekir? Bunu da ekleyebiliriz.
Tabii ki e, bu güzellikler ve olumlu yönler e, yanında takım çalışmasının önünde engeller de var, sizin de ifade ettiğiniz gibi.
Hı hı.
Özellikle e, takım üyelerinin e, arasındaki iletişim bozulması, e, birbirlerinin açıklarını arar pozisyona gelmeleri, dedikodu e, kültürünün gelişmesi, aşırı ve kırıcı olan şakalar, e, takım üyelerinin yanlışta inat etmeleri, ısrarlı olmaları, eleştiriye kapalı olunan bir e, sistem ya da takım arkadaşlarının e, kendilerini yalnız e, hissetmeleri, yalnız bırakılmaları ve e, takım üyelerinin birbirlerini suçlayıcı bir tavır içerisinde girmeleri ve de e, belki son olarak da hani tartışma e, kültürünün gelişmesi, bunun e, daha kötü biçimde tehdit e, noktasına gelebilme e, ihtimali takım çalışması önündeki engeller olarak özetlenebilir.
Hı hı. Hı hı. Peki bunların geri dönüşü mümkün mü hocam? Böyle bir ortam oluştuysa bu takımın tekrar eski haline dönmesi, başarılı olması, bu tür sorunların ortadan kalkması mümkün mü? Yoksa, eee, bölünmesi mi gerekiyor? Yani bazı bireylerin, sorun çıkaran birey varsa, eee, çıkması mı gerekiyor takımdan?
İki, iki cümleyle size cevap vermek istiyorum.
Buyursunlar.
Bunlardan bir tanesi işte tam bu noktada sizin de ifade ettiğiniz bu görüşmenin de özeti olabilecek cümleyi söylemek lazım. Bütün burada liderlik başarısı ve yeteneği ön plana çıkıyor.
Buyur, buyur. Hımm. Hı hı.
Yani yöneticiden öte lider olabilme özelliğine sahip insanlar bu olumsuzlukları aşarak kendi takımını optimum düzeyde çalışabilir hale getirebilme becerisine sahip kişidir diye. Aslında tam da programın özü, özü olabilecek noktayı söyleyelim.
Doğru, doğru, doğru. Evet.
E, o şekilde hani yönetici olabilen kişiler bütün bu olumsuzlukları olumlu pozisyona çevirip tekrar takımı motive ederek başarıya odaklayabilen kişi e, olmalı. Bir lider bunu e, kolaylıkla başarabilir diye ifade edeyim.
Peki hocam. Eee, hocam son olarak şunu da merak ediyoruz. Eee, tecrübelerinizi biraz bize aktarmanızı rica ediyoruz. Eee, yirmili yaşlarda olsaydınız yöneticilik ve liderlik anlayışınız açısından hangi tecrübelere sahip olmak isterdiniz? Şu anda bizi dinleyen gençlere de, eee, bir örnek olması açısından onlar neler yapması gerekiyor? Kendilerini ne şekilde yetiştirmeleri gerekiyor bir örnek olması açısından neler söylersiniz hocam?
Tabii böyle e, hani ben sağlıkçıyım, böyle tam da bir tablet niteliğinde e, özet cümlelerle bunu açıklamak isterim müsaade ederseniz.
Buyursunlar hocam. Buyursunlar.
E, kendi deneyimlerimizle aktardığım e, bir e, klasik kaynaklardan da yararlandığım şekilde kısacık özetlemek isterim bir sekiz on e,
Buyurun, buyurun.
Başlıkta ya da cümle olarak.
Buyurun hocam.
Şöyle ifade edelim. Öncelikle kişisel gelişimin, özgüvenin ve sağlıklı yaşamın formülünü bulmak lazım. Onlarla birlikte devam ederek başarılı bir e, iş hayatı, yönetim, yöneticilik ve liderlikten bahsedebiliriz. Dolayısıyla bütün hepsini özetlediğimizde şunları ifade edebilirim. Birincisi, sağlıklı beslenmek ve düzenli spor yapmak lazım.
Hı hı.
Sağlığımız çok önemli. Sağlık olmadığında üzerine bir şey koyma şansımız yok. Ee, onun dışında e, işe odaklanmayı tavsiye ederim. E, konu, yani dikkati dağıtacak konulardan uzak kalmak lazım. Sadece e, önümüze bakmamız lazım. Yani işe odaklanmamız çok önemli. Bir diğeri, e, yaptığımız işlerin ve söylediğimiz sözlerin insanları etkilediğini unutmamak lazım. Gerçek hayatta e, bunlar e, planlanmadan söylenen sözler ya da yapılan işler başka kişi ve kurumları yaralayıp zarar verebiliyor. Yani yaptığımız işin sorumluluğunu ve e, bunu hissedebilmek lazım. E, düşünmeye e, çok zaman ayırmak lazım. E, akıllı kararlar verebilmek için ciddi e, düşünme e, e, şeylerinden geçmek lazım, e, süreçlerinden.
Hı hı.
Dolayısıyla akıllı kararların kısa vadeli getirilerini beklemek yanlış olur.
Hı hı.
Akıllı kararların uzun vadede kazanç sağlaması beklenir. Onun için hedefleri kısa değil, orta ve uzun vadeli tutmakta yarar var. Bir diğeri, kılavuz ve yol arkadaşları çok önemli.
Hı hı.
Özellikle yeni arkadaşlarımızın, gençlerimizin bu konuda bir kılavuzla hareket etmesi, kendine bir rehber ve danışman olabilecek kişilerle birlikte olması çok önemli. En azından kendi tecrübelerini kazanıncaya kadar. Ve şöyle, aslında yönetimde çok sıkıntılı pozisyonlar olabiliyor. Bir yönetici ya da lider adayının böyle durumlarda kesinlikle etrafında, çevresinde bu durumlarda kendine yardımcı olabilecek çok kişinin bulunabileceğini hiç aklından çıkarmaması ve gerektiğinde uygun kişilere istişare ve danışarak içinde bulunduğu durumdan çıkabileceğini bilmesi çok önemli. Bunun dışında hata yapmaktan çekinmemek lazım. Emre Bey, gençlere de yine bir öneri ve öğüt olsun.
Hı hı. Hı hı.
Hata yapmak çalışan ve üreten insanlardan vazgeçilmez beklentidir. Hata yapmayı öğrenmek ama bu hatalardan ders alarak aynı hataları tekrarlamamak. Zaten biz buna biliyorsunuz tecrübe diyoruz.
Evet, evet.
Dolayısıyla hatadan değil, hatayı telafi etme yeteneğini de kazanmış olması lazım. Bunun dışında çok kısa bir iki cümleyle bitirmek istiyorum bu konuyu da.
Buyursunlar hocam, buyursunlar.
Kaybetmeyi de bilmek gerekir. Yani nasıl spor karşılaşmalarında bir kazanan bir kaybeden varsa, liderlik ve yöneticilik anlamında da başarı kadar kaybetmenin de bu işin doğasında olduğunu bilerek bundan korkmamak lazım.
Hı hı.
Ama insanların düştüğünde nasıl kalkabileceğinin de formülüne sahip olması gerekir ki bu başarısızlık uzun süreli ve kalıcı olmasın. Kesinlikle yönetim ve liderlik anlamında önemli bir özellik de Bir sonraki adımı ve hamleyi satranç gibi düşünmesi lazım yönetimi bir liderin.
Hı hı.
Bir sonraki adımı ve hamleyi de planlayabilmesi gerektiğini ifade edelim.
Hı hı.
Bir başka kriter belki vereceğimiz öneri, öneri olarak genç arkadaşlarımıza, dinleyicilerimize, zor anlarda hedefe ulaşıldığında ondan duyulacak huzur, mutluluk ve hazzı düşünerek motive olmalarını öneriyorum.
Hımm. Evet.
Çünkü gerçekten önemli pozisyonlarda sıkıntılı durumlara giriliyor ve işin büyüklüğüne göre. Buralarda da kesinlikle hedefteki alınacak hazzın düşünülmesi insanları çok motive ediyor.
Evet.
Son olarak da iki cümleyle şöyle özetleyebilirim. İlk başlangıçta da ifade etmiştim. Gençlerimizin doğru ve dingin bilgiye ulaşma yollarını öğrenecek şekilde çok okuması lazım.
Hı hı.
Bilgi, yani bu bir büyüğümüzün ifade ettiği gibi bilgi sahibi olmadan fikir sahibi olunmaz teriminden, deyişinden giderek önce bilgi sahibi olmak lazım.
Evet.
Sonra onu hayata geçirmek lazım. Son olarak da siz de ifade etmiştiniz çok güzel bir şekilde kritik analitik düşünme eğitimleri almasını öneriyorum gençlerimizin.
Evet.
Yani o, bu bize gösterileni değil gerçek resmi görmeyi öğretecek diye ifade edebilirim kısaca.
Hocam çok teşekkürler. Ee, sadece Bakırçay Üniversitesi, Üniversitesi'nde değil, e, T R T Radyo bir aracılığıyla e, güzel bir ders oldu. Bir liderlik, yöneticilik kısa da olsa bir ders oldu. E, güzel nasihatler de aldık sizden.
Evet.
Ağzınıza sağlık. Çok teşekkür ediyoruz. E, kolaylıklar diliyoruz size de.
Ben de size teşekkür ederim Emre Bey. İyi yayınlar diliyorum. Hem de değerli izleyicilerimize de dinleyicilerimize de sağlık, huzur ve esenlikler diliyorum. Sağ olun.
Çok sağ olun, çok sağ olun hocam. Kolay gelsin. Hoşça kalın. Efendim, yöneticilik ve liderliği konuştuk. Bakırçay Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Sayın Mustafa Berktaş hocamızla birlikte kendisine yeniden teşekkür ediyoruz.